Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber baştan da görmüş olduğunuz üzere kardeşim de ben de saçımızı boyayacağız. Malum karantina günleri canımız çok sıkılıyor. Dedik ne yapsak ne yapsak, hani Elif Cemre Diker klasiği olarak saçlarımla ilgileneyim ben dedim. Sonra kardeşim de uzun zamandır saçına bir renk getirmek istiyordu. Neden yapmayalım şimdi dedik. Nasılsa karantinadayız, hani şu an kötü de olsa kimse görmeyecek nasılsa. Bugün elimizde Nivell'in şöyle saç açıcı tozu var. Ben bunu böyle bir milyoncu tarzı bir yerden aldım arkadaşlar. Evimizin altında var hemen. Hani dışarı falan çıkmadım <laughs> yani öyle şey düşünmeyin. Direkt bunu aldım geldim hemen sitenin hemen kapının önünde yani. Evet, yani ilk kez kullanacağım bu arada. Nasıl etki eder bilmiyorum. Yoğun renk açıcı diyor. Umarım işe yarar. Şöyle içinde tozu var bu şekilde. Ve yanında peroxit diyor. Şöyle bir oksidanı var. Bununla beraber karıştırıp bunu saçlarımıza uygulayacağız. Daha sonra benim yıllardır zaten, yıllardır ne, oha çok güzel salladım. Böyle bir senedir falan evde bulunan Akos'un saç boyası var. Bu mavi renkte bir boya. Hani evde zaten çürüyüp gidecekti, dedim neden şimdi kullanmayayım. Biliyorsunuz ki öncelerde benim saçlarımın burasında tutamlarım vardı. İlk başta onun için almıştım. Daha sonrasında saçımı komple siyaha boyadım ve o kısımları kapattım. Daha sonra tabii kırmızılar yaptım ettim falan filan ama onları da kapattım tekrar sıkıldığım için. Bunu da siyahın içine karıştırıp böyle daha lacivert, yani siyah mavi, gece mavisi. Hani her türlü denebiliyor. Bu renkte boyamak için almıştım. 3 kutu almıştım. Elimde zaten bir kutu kaldı. Ben de bunun için şu an bunu harcamak istiyorum. O zaman hazırsanız başlıyorum. Önce şu tozumuzu içine katıyorum. Bu arada farkındaysanız şu tişörtümü giydim. Malum tişört. İlk saç boyama videomda, hatta şu yukarıya ekliyorum. Siyah boyamamda da bu tişörtü kullanmıştım. Bu benim boya tişörtüm. Tozumuzu bu şekilde ekledik. Şimdi oksidanımızı ekliyoruz. Bu arada benim şöyle bir L'Oreal'in saç boyama fırçası var arkadaşlar. Bunu ben Coloristalarda boyarken saçımı kutunun içinden çıkmıştım. Kutunun üzerinde bu arada yavaş yavaş ekleyin diyor ama yok, ben niye tamamını eklemiyorum ki? <laughs> Bu arada bu boyama işlemlerini metal kaplarda asla yapmayın. Benden size bir öneri. Artık saç boyama konusunda profesyonel oldum. Ben şöyle karışımı hazırladım şu an. Bir de alüminyum folyomuzdan da koparıyorum. Evet.
2.
Evet arkadaşlar, şimdi saçımı 2'de 2'ye ayırdım. Bu ön iki tutamı seçtim. Şimdi ablamla beraber boyamaya geçeceğiz.
Boyamı alıyorum ve hazırsanız başlıyorum. Bengü hayatında ilk kez saçını boyuyor arkadaşlar. Daha şöyle daha iyi ayıralım. Hazır mısın? Saçını ilk kez boya vuruyorum. Ve vurdum. Heyecanlı mısın şu an?
Evet.
Biraz yaşından falan bahset.
14 yaşındayım. LGS'ye hazırlanıyorum.
Yani daha küçük kendileri ve saçını boyatıyor. Ben senin yaşında boyatmamıştım. Ben ilk lise 2'de mi 1'de mi ne boyamıştım. Bunlar çıkıyor zaten.
Baksana şurada ne kadar açık.
Evet, oralar daha iyi açılacak zaten. Şimdi folyomu alıyorum arkadaşlar. Dursana. Havada.
Sonra mı boyayacaksın tabii.
Bilmiyorum ki. Buraları bu şekilde katladım gördüğünüz gibi. Şimdi böyle yapıyorum. Burası bu şekilde bir kalsın. Böyle sıkıştırdım. Şimdi burayı açıyorum. Ve bu şekilde folyonun üzerinden boyuyorum arkadaşlar. Umarım görünüyordur. Okey to. Şimdi burayı böyle bu şekilde komple sıkıyorum. Böyle bir kez daha katlayalım hatta. Şimdi sıra geldi şu arkaya attığım tutamı şu şekilde alıp burayı boyamaya. Yine boyamı alıyorum. Bu şekilde boyuyorum.
Bu arada sizin karantina günleri nasıl geçiyor arkadaşlar? Biz görmüş olduğunuz gibi sıkıntıdan bir şeylere böyle sarıyoruz. Yani daha ne yapacağız bakalım. Gerçekten çok fazlasıyla sıkıldık. Artık şu günlerin geçip gitmesini istiyorum ve daha fazla insanın ölmesini istemiyorum ben gerçekten. Tamamdır, bu da bitti. Okey, şimdi biz diğer tarafa yapıp geliyoruz. Arkadaşlar şu an boyanın yetmemesinden korktuk maalesef. Bu yüzden Bengü'nün diğer tarafını halletmeden ben önce bir tarafımı halletmek istedim. Şu an bakalım ne kadar daha yetecek. Yettirebildiği kadar kullanacağız. Olmazsa da yine tekrar gidip saç açacak alıp geliriz artık. Yapacak bir şey yok. Ama önce ikimizin de böyle bir tatması için birer tutam ona. Şimdi birer tutam da bana yapacağım. Yetersiz artık ikinci tutamlarımızı yettirmeye çalışacağım artık. Bakalım. Ki zaten benim saçımın önleri kısa olduğu için de büyük ihtimalle zaten benim iki tarafıma garanti edecek. Ama Bengü'nün saçı maalesef çok uzun olduğu için şu an emin olamıyorum ama bakalım. O zaman ben şimdi kendi saçımı boyuyorum. Umarım iyi görünüyordur bu şekilde. Hatta biraz kamerayı yakınlaştırabilirsin Bengü istersen.
Yakınlaştıralım.
Bakalım. Çok uzun zamandır saçımı boyamıyorum. Çok heyecanlıyım ben de. Gerçekten özlemişim şu duyguyu. Ben resmen bayağıdır boya diyetine girdim arkadaşlar. Hani ilk kez bu kadar uzun süre saçımı sadece siyah bir şekilde kullandım. Tabii benim için çok zor oluyor bu olay. Çünkü renkli saçıma ben çok alıştım kaç yıldır. Bu arada benim saçıma da yapma amacım, şimdi asıl boyanın rengini Bengü'nün saçında göreceğiz arkadaşlar. Çünkü Bengü'nün saçı direkt açılacak şu anda. Ve boya ne renkse de bildiğiniz o renk çok rahat bir şekilde tutacak. Fakat benim saçım siyah olduğu için hem de üzerine üstlük boya olduğu için maalesef tutmayacak zaten büyük ihtimalle. Yani bu açıcıya o kadar şu an güvenemiyorum. Hani bir yandan çok uzun zamandır saçıma boya değdirmediğim için hani siyaha da bayağıdır boyamıyorum. Diplerim falan da zaten geldi. Her ne kadar siz oradan göremiyor olsanız da. Boyamadığım için hani belki diyorum ki bir ihtimal bana da tutar. Bakalım ama. Umarım tutar yani gerçekten.
Hani sizin de benim gibi saçlarınız varsa diye ben deniyorum ki siz de benden anlayabilirsiniz tutup tutmayacağını. Şu an kendimi resmen denek yaptım. Teşekkür ederim. <laughs> Rica ederim. Saç boyama videolarını ne kadar sevdiğinizi biliyorum. Bu yüzden son anda tekrar her zamanki gibi son anda verdiğim kararlar zaten benim. YouTube'a atmaya karar verdim. Normalde az önce biz başlıyorduk tam da. Hiç video falan bile aklıma gelmemişti benim. Sonra dedim ki videoyu seviyorlar yani bu insanlar. Saç boyama videolarını. Hele bir de şu an karantina yani gerçekten tam zamanı. Eminim hepinizin aklından geçiyordur saç boyamak. O yüzden umarım iyi olur sizler için de. Ne oldu?
Heyecanlandım. Göstereyim. Bakın arkadaşlar. Umarım görmüşlerdir. Ay, çok güzel bir duygu.
Benim de bitti arkadaşlar. Daha fazla alüminyum folyo <laughs> kullanmamak için ben bir tane kullandım. Bu yüzden buralarımı şu an koruyamadım. Yapacak bir şey yok. Çok da önemli değil zaten. Bu şekilde şuraları bir siliyorum. Kesilmeseniz de olur. Şey olacağını zannetmiyorum. Orayı boyayacağını zannetmiyorum. Çünkü bu siyah boya falan değil sonuçta. Ki ben mesela siyah boyayınca birkaç gün buralarım siyah geziyorum. Okey. Ay çok heyecanlıyım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi saçı şu anda bayağı bir açıldı. Yaklaşık 20 dakika falan geçti hem de sadece, ama saçı doğal renk olduğu için çok çabuk açıldı. Şimdi diğer tarafını da hallettik. Görmüş olduğunuz gibi ben de iki tarafını da hallettim. Biraz saç kremi daha yani attık içinde ürün çoğalsın diye. Umarım bu şekilde de işe yarar. Şimdi 20 dakika sonrasında da bir tutamını Bengü'nün yıkamaya geçiyoruz.
Arkadaşlar saçım böyle oldu. Şimdi yıkadık saçımı. Son görünüm bu şekilde.
Şimdi arkadaşlar ben alüminyum folyolarımı hazırladım. Sıra geldi diğer boyamızı uygulamaya. Akos'un mavi boyası, size tekrar söylemiş olayım. İçinden bu şekilde bir tüp boyası çıkıyor. Şimdi direkt bunu, hatta dur önce bunu şey yapalım, dökelim. Yine oksidanımız var. Bunlar zaten boyayla beraber geliyor. Şimdi tüp boyamızı kullanıyoruz.
İşlemine. Bakın. Rengi harika görünüyor bu arada. Şu an bu renk olsa gerçekten, şu an bu arada ne renk olduğunu bilmiyorum, onu da söyleyeyim. Bu renk olsa ben bütün saçımı boyarım herhalde. Şu baksana şunun güzelliğine. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Abi hayatımda bütün saçımı boyamak istediğim istediğim renk budur gerçekten. Hep hayalim. Çok güzel. İnanılmaz güzel. Evet arkadaşlar, saçı şu anda ıslak ıslak şekilde saçını ben boyayacağım. Hazırsanız başlıyorum. Hadi bakalım. Ay heyecanlandım ben de. Abi rengin güzelliği deyip susuyorum şu an. Yani anlatamayacağım kadar bence güzel bir renk. Çok iyi oldu bu renk ya. Fenerbahçeli oldu. Bu şekilde bırakalım mı saçını? Tam bir Fenerbahçe kızı. Böyle Fenerbahçeliyiz ikimiz de. Detayı da vermiş olalım sizlere. Evet, bitti. Bunu böyle tut istersen, buranı bırak. Şunu ben bakayım açılmış mı?
Açılmamış mı?
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu tarafımı açtım. Zaten burası hiçbir şekilde bu arada tutmadı. Ben yine hani diplerim böyle biraz sarı olduğu için diplerime tuttum. Bunu birazcık daha diplerim sarı oldu görmüş olduğunuz gibi. Beklediğim sonuç zaten buydu yani. Ben hani hayal kurdum biraz hani saçım sarı olur diye ama saçınızı siyaha boyayınca üzerinden de açıcı uygulayınca maalesef açılmıyor. Diplerim de çıkmıştı zaten dediğim gibi. O yüzden de diplerim tuttu. Böyle bu şekilde şimdi buralara ben yine mavi geçeceğim. Bakalım nasıl bir rezillik çıkacak ortaya. Hepimiz görmüş olacağız. Kardeşiminkini de mavi yaptık bu arada. Onu da bir tutamı tutmadı, bir tutamı tuttu. Çünkü ikimize de boya yetmediği için ben saç kremi ekleyip biraz arttırmak istedim boyayı. Bu yüzden de Saç kremimi ekleyince demek ki boyanın etkisi gidiyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Yani tutmadı. O yüzden bir tutamı olacak onun. Bakalım asıl sonucu Bengü'nün saçından öğreneceğiz. Benim saçımdan <laughs> maalesef hiç medet ummayın. Bakalım. Öyle bu şekilde. Şimdi birazdan size bitmiş halini gösteriyoruz. Arkadaşlar Bengü'nün ikisini yıkadık. Hani şöyle geçişleri falan oldu. Şurada sarılıkları kalmış. Bu şekilde uçlara kadar. Böyle oldu. Ama yani şuradaki geçişleri falan çok böyle hoşuma gitti benim, bilmiyorum. Yok, ağlamıyorum. Çok iyiyim. <laughs> Harley Quinn'e döndüm galiba birazcık. Yok, ağlamıyorum ama gerçekten ağlamıyorum.
Allah sorun yok ya. Önden biraz Harley'i andırıyorsun. Bu güzel bir şey.
Böyle işte arkadaşlar. Ama dediğim gibi ağlamıyorum. Siz Bengü'nün saçına bakın. Beni boş verin. Gel buraya yaklaş. Bu şekilde. Aynen. Mükemmel oldu bence. Beni görmezden gelin. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın ki biraz böyle bir mutlu olmaya çalışayım şu halimi almak yerine. Şaka maka şunu da söyleyeyim. Evde siyah boyam var. Ona güvenip zaten kendime bu kılığa soktum. Biraz da koleriste kalmış pembe, kırmızı, onu <laughs> kullanayım dedim. Sarı kalmış, sarıyı kapatmak için. Sonra o da bitti zaten, böyle kaldım ortada. Neyse, birkaç güne siyaha boyuyorum zaten saçımı. İçiniz rahat olsun. Öyle bu şekilde o zaman likelamayı unutmayın. Bari şu saçın hatırına bir like ve bir abonelik bence çok güzel olur. <laughs> Öyle bu şekilde o zaman kendinize iyi bakın. Ben ağlamaya gidiyorum.
Gerçekten anında ulaşabiliyordu eczanelerden
Hı? Uğur, senin yerinde olsam 6 ay dışarı çıkmam.
Neden
alabiliyordu.
Anca
öyle?
İşte maske.
toplanır.